Dikdörtgen biçimindeki özdeş kağıtlar birer kenarları çakıştırılarak aşağıdaki şekil oluşturulmuştur. Bu şeklin çevresinin uzunluğu doksan santimetre ve S D uzunluğu otuz santimetre olduğuna göre şeklin alanı kaç santimetre karedir? Burada şeklin çevresinin uzunluğunu incelersek uzun kenar uzunluğu U, kısa kenar uzunluğunu da K dediğimizde şu iki uzunluğun toplamı bir tane daha uzun kenar yapar. Aynı zamanda uzun kenar, uzun kenar, kısa kenar, kısa kenar, uzun kenar. Ee, şimdi renk değiştirirsek eğer şuranın uzunluğu uzun kenar eksi kısa kenar. Çünkü buraları uzun kenara tamamlayamadık. Aynı mantıkla burası da oraya eşittir. Şimdi çevre uzunluğunu yazarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane uzun kenar artı bir, iki, üç, dört tane kısa kenar artı şu ikisi de iki uzun kenar eksi iki kısa kenar. Evet, toparlarsak ifadeyi altı uzun kenar artı iki uzun kenar sekiz uzun kenar yapar. dört kısa kenar eksi iki kısa kenar eksi değil artı iki kısa kenar yapar. Ve bu doksan santimetreye eşitmiş. Bu durumda iki parantezini alırsak eğer dört uzun kenar artı kısa kenar doksan santimetreden biz dört uzun kenar artı kısa kenarı doksanı ikiye bölersek kırk beş santimetre olarak yazabiliriz. Şimdi S D uzunluğunu incelersek burada da iki uzun kenar, iki tane de kısa kenar var. Aynı mantıkla iki uzun kenar artı iki kısa kenar otuz santimetreye eşit. İki parantezini aldığımız zaman uzun kenar artı kısa kenar otuz santimetredir. Burada uzun kenarla kısa kenarı toplamı otuz bölü ikiden on beştir. Şimdi iki tane denklem bulduk biz. Uzun kenar artı kısa kenarda on beşe eşit. Şu iki denklemin birbirinden farkı aslında ilk denklemde üç tane uzun kenarın daha fazla bulunmasıdır. Bu üç kenar kırk beş eksi on beşten otuz santimetrelik fark oluşturuyor. Bu durumda uzun kenarımız on santimetredir. Uzun kenar on santimetre ise kısa kenar uzunluğu da ikinci denkleme bakarsanız uzunla kısanın toplamı on beş. Yani kısa kenar uzunluğu da beş santimetredir. Şimdi şeklin alanını istiyor bizden. Biz bir tane dikdörtgenin uzun kenar uzunluğunu on, kısa kenar uzunluğunu beş bulduk. Yani bir tanesinin alanı elli santimetre kare. Bu şekilden kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. Bu yüzden dört ile çarptığımızda şeklin alanı iki yüz santimetre karedir. Doğru cevap B şıkkıdır.